Merhaba sevgili örgü severler. Bugün sizinle değişik bir bere çalışacağız. Bu beremizin de adı Şaşkın Bere. Daha önce bunun atkısını çalışmıştık. Ve şimdi de beresini çalışalım istedik. Ve biz şişimize yine aynı ip kalınlığı kullandık. 210 metre uzunlukta batik desenli bir ipimiz var. 4 numara şişimiz var. Ve %100 akrilik bir ip bu. Şişimize 56 tane ilmek attık ve örneğimizi arka yüzden hemen başlıyoruz. Şimdi atkıdaki yaptığımız gibi iki ters iki düz işlemimiz var burada. Ve birinci sıramızı biz arka yüzden ters örerek başlıyoruz. 36 tane ilmeğimi burada ters örüyorum. Biz arkaya alıp 2 tane düz örüyoruz. İpimiz önde, tekrar 12 tane ters örüyoruz. İpimiz arkada, 2 tane düz örüyoruz. Ve ipimiz önde, son 6 kalan ilmeğimi de ters olarak örüp bitiriyorum sıramı. Evet, şimdi ön yüze geldik ve bizim burada 6 ilmeklik, bakın düz 6 tane ilmeğimiz oluştu. Bunu şimdi bu sırada ters örüyoruz. Yani 2 sıra düz, 2 sıra ters örneğimize aynı atkıdaki gibi ve bu berede de yapacağız onu. Şimdi ters örerek başlıyoruz ön yüzden. Hep yönünü değiştireceğiz buradaki ilmeklerin. Ve bu bizim aynı şapkadaki aynı zamanda lastik bölümümüzde olmuş olacak. Yani bu 6 ilmeklik payımız bizim şapkamızı tutan lastik payı. 2 tane tersimiz var onun yanında. O da saç örgünün kenarındaki 2 ters olacak. 12 tane de saç örgüsü için burada ilmeğimiz var. 12 tane ilmeğimi de ördüm. İpim önde. Şimdi saç örgüsünün yanındaki 2 tane tersim var. Yani burası benim alnımdaki saç örgüsü olan bölümü, bant kısmı aslında aynı zamanda. Ve diğer kalan kısımda aynı bu baştaki 6 ilmek gibi dönüşümlü olarak 2 sıra düz, 2 sıra ters örülecek ve dolayısıyla şimdi düzümüz olduğu için ön yüzde de örneğimizi çevirdiğimiz için buradaki sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Evet, şimdi ön yüzümüzü bir sırasını geçmiş olduk. Arka yöne dönüyoruz. Bakın arka yönde de daha önce 2 sıra tersimiz vardı. Şimdi burada ilmeklerim düz oldu burada ters ördüğüm için. Bu sıra yine örneğimin tamamlayıcı sıram. Yani dolayısıyla burayı düz öreceğiz. Buradaki kısımda Bakın bu 36 ilmeklik bölüm bizim şapkamızın tepe olan bölümü. Diğer kalan, evet, şişimizde 56 tane ilmek var. 56 ilmek atmıştık şişimize. Ve bizim buradaki tepe bölümünde 36 tane ilmek, 20 tane de alın kısmındaki saç örgülü bantlı kısımda 20 ilmeklik bir bölümümüz var. Buradaki 20 ilmeklik bölüm sürekli aynı şekilde örülürken buradaki 36 ilmeklik bölüm sürekli arka yönden biz şimdi bir kesim yapacağız burada. Kese kese buradaki 36 ilmeklik bölümü 18 ilmeğe kadar düşüreceğiz ve bunu hep arka yüzde birer birer keserek yapacağız. Dolayısıyla şimdi biz hem örneğimize devam ediyoruz. Yani biz burada 36 ilmeğin 34 tanesini örüyoruz. Çünkü orada bir kesim yapacağız. Şimdi 34 tane düz bir şekilde örelim. Evet, şimdi 34 tane ilmeğimi ördüm. 36 ilmeğim vardı bizim şu tepe kısmında ve bakın burada da zaten saç örgülü. Yani şurası bizim ayırt etmemiz gereken bölüm. Yani 2 ters, 12 saç örgüsü, 2 ters ve önde de yine bant olan 6 ilmeklik bantımız olan bölüm burası. Ve biz bu 36'lık bölümün son 2 ilmeğini sürekli keseceğiz arka yönden. Yani şimdi biz bir tane keseceğiz ve buradaki tepe bölümde 35 tane ilmek kaldı. Şimdi ön bant bölümü için yine normal rutin bir şekilde 2 düz arkada tabi 12 tane ters, 2 tane düz ve burada yine örneğim 6 ilmeklik örneğimi yine 6 tanesini de düz örüyorum. Ve buradaki örneğimi de tamamlamış oluyorum. Yani 2 düz 2 ters sıramın ikinci ters sırasında tamamlamış oldum. Evet, şimdi bakın burası düz alanımız, zaten saç örgüsünün olduğu alan. Şimdi burada 6 ilmeklik bölümü bu kez düz örerek başlıyoruz. Yani 6 ilmeğinizi düz örüyorsunuz. 2, 4, 6. 2 tane ters örüyoruz. Ve saç örgümüzü biz şimdi 3'e böleceğiz. Çünkü biz üçlü bir burgu işlemi yapacağız. Yani ikili burmayacağız. Sadece ilk 8 ilmeği ilk önce buruyoruz. Dolayısıyla buradan 2, 4, 6 ve 8 ilmeğimizi çıkarıyoruz. 2, 4, 6, 8. Sağ şişimizle 4 ilmeği içten alıyoruz. Sol şişimizde de dıştaki 4 ilmeği alıyoruz.
Alıp bu şekilde tekrar geri takıp 4 ilmeğimizi düz bir şekilde örüyoruz. Evet, 8 tane ilmeğimizi burada birinci kez burmuş olduk. Diğer 4 ilmeğimi saç örgülü olanı daha sonra buracağım için onları normal 4 tane ters olarak örüyorum. İpim önde, 2 tersim, saç örgülerimizin yanında ikişer tane ters hat yaptık. Böyle orada çukura düşsün saç örgümüz diye. Şimdi burada 35 tane ilmeğimiz kalmıştı. Ve bu 35 ilmeğimi de düz bir şekilde örüyorum. Ön yüzde yönümü değiştiriyorum yine. Arka yönde de ters olarak örüyoruz. 35 ilmeğin sadece 33 tanesini örelim. Son 2 ilmekte yine arka yönde olduğum için bir kesim yapıyoruz. Burada ilmeklerimizi ters örüyoruz. Çünkü tersler arka yönde. Evet, bakın burada şimdi düz çizgiden takip edebileceğiz. Saç örgünün düz çizgilerine hep 2 ilmek kaldığı zaman, yani bu iki düzü almıyoruz içeriye. Ve bu şekilde bakın 2 tane tersim var. Onu ters alarak 2 tane ilmeğimi kesiyorum. Ve normal yine ön bantımı 2 düz, 12 tane ters, tekrar 2 tane düz ve 6 ilmeklik yine öndeki bant bölümümü ters örüyorum. Ve ön yüzdeyiz. Şimdi buradaki örnek, yine örneğim için buradaki ilmekleri bu kez ters örüyorum. Çünkü ikinci sıram orada tamamlandı. 6 tane bant için ters, 2 tane saç örgüsü için ters, toplam 8 tane ters ördüm. 12 tane düz örüyorum. Tekrar 2 tane ters. Evet, bant bölümüm tamamlanmış oldu. 20 ilmeklik bir bölüm bu. Şimdi tekrar tepe bölümüne geldik ve burada yine değiştireceğiz yönünü çünkü düz, yani dolayısıyla ters örüyoruz kalan ilmekleri burada. Evet, arka yöndeyiz. Arka yönden de düz örüyoruz ilmeklerimizi. Şimdi 32 tane normal düz örelim ve tekrar bir kesim yapacağız.
Evet, şimdi sürekli saymamak için şu şekilde yapabilirsiniz. Bakın burada iki tane düz ilmeğim var. Her zaman bu iki ilmeği keseceksiniz. Yani bu iki düzü gördüğünüzde iki tane burada örülmemiş ilmeği birlikte alarak bir tane kesim yapacaksınız. Ve daha sonraki zaten iki ilmeğiniz sizin ön bantınız olmuş oluyor. O şekilde takip edersiniz ve saymanıza da gerek kalmaz. Şimdi iki düzü ördükten sonra 12 tane ters örüyoruz. 2 tane düz ve buradaki kalan son 6 ilmeğimizi de düz olarak örüp bitiriyoruz sıramızı. Ve tekrar ön yüze geliyoruz. Ön yüzümüzde yine örneğimizin yönü, bakın 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters şeklinde. Burada da aynı şekilde 2 ters, 2 düz şeklinde çıkmaya başladı. Ve saç örgümüzü her 6 sırada bir buracağız. Şimdi burayı yine 6 tane düz örerek başlıyoruz. Ve 2 tane ters örüyoruz. Saç örgümüzün kenar hattı için bu. 12 tane düz örüyoruz. 2 tane ters. Ve tekrar örnekli bölüme geldik. Burada da ters olduğu için ilmekler örgümüzün yönünü değiştirmek için düz örüyoruz buradaki ilmekleri. 3 defa kesmiş olduk şimdi biz tepe bölümünden. 33 tane ilmeğimiz var şu an burada. Oradaki ilmekleri 18 ilmek kalıncaya kadar böyle kesmeye devam edeceğiz sürekli. Evet, arka bölümden de ilmeklerim ters olduğu için ters örüyorum. 31 taneye denk geliyor. Şimdi 31 tane ters öreceğim ve bir tane kesime gelmiş olacağım. Evet, bakın yine buradaki düz iki tane çizgime geldik. Demek ki burayı keseceğiz. İki ilmeği birlikte alıp kesiyoruz ve daha sonra hemen iki tane düzümüzü örüyoruz arkada. 12 tane ters, 2 tane düz, 2 düz ve kalan 6 ilmeğimi de ters örüyorum burada.
Ve öndeyiz tekrar. Evet, şimdi tekrar örneğimizin yönünü değiştiriyoruz. 6 tane ters, 2 tane de saç örgüsü için ters, yani toplam 8 tane ters, 12 tane düz, 2 tane ters ve kalan buradaki ilmeklerimi de ters örüyorum tepe bölüm. Evet, şimdi burayı ters örüp arkadan düz örerek kesim bölümüne kadar gelelim. Evet, 30 tane arkadan düz ördüm ve tekrar kesim yerine geldim. Bir tane düz alarak çift kesiyorum ve kalan ilmeklerimi gelişine göre örüyorum yine burada. 2 düz, 12 ters, 2 düz ve 6 tane yine orada düz örüyoruz. Her 6 sırada bir saç örgüsünü buracağız. Şimdi herhalde ön yüzde artık evet sıramız gelmiş. 6 sıramız tamamlanmış. Şimdi burada bu kez diğer tarafını buracağız. Yine örgümüzün yönünü önde değiştiriyoruz. Düz örüyoruz bu kez 6 taneyi. 2 tane ters. Şimdi ilk 4 saç örgümün ilmeğini örüyorum artık. Çünkü burayı daha önce burmuştum. 1, 2, 3 ve 4. Ve 8, 2, 4, 6, 8 ilmeğimi şişten çıkarıyorum. Sol şişimle içteki 4 ilmeği alıyorum. Sağ şişimle de diğer sondaki 4 ilmeği alıyorum. Ve şişe takıyoruz. Evet, şimdi bunları düz olarak 8 ilmeğimizi örelim.
2 tane ters. Evet, buradaki tepe bölümdeki ilmeklerin de hepsini düz örüyoruz. Evet, düz örüyoruz burada ve arkadan da ters örerek yine kesme bölümüne geliyoruz. Arka yönden 29 tane tersimi ördüm. Bakın yine düzlerin yanında 2 tane tersim var. Onları ters alarak kesiyorum ve 2 düzümü örüyorum. Evet, şimdi bu şekilde tekrar biz ön bantı örüyoruz ve tekrar kesim yerine kadar geliyoruz ve oradan sürekli birer ilmek keseceğiz. Şimdi ön yüzde bir görelim ön görüntüsüne. Evet, bakın buradaki saç örgümüzde ikinci burgumuz da çıkmış oldu. Burası da bizim alttaki alın kısımdaki bantımız olacak. Burası da tepe bölgümüz olacak. Bakın arkadan baktığımız zaman da burası zaten artık bize bir işaret veriyor bakın. Bu arka yüzden gelirken keseceğimiz şu iki ilmekler, buradaki iki düzden bunları kaçırmamış olacaksınız. Sürekli bu düzlerin yanındaki iki ilmeği arka yönden keseceğiz. Eğer düz örüyorsak düz olarak keseceğiz. Ters sıramızda da ters olarak keseceğiz. Çünkü iki sırada bir değişiyor bu. Evet, şimdi bayağı bir keselim. Yani çok fazla ben size ekranlarda tutmak istemiyorum. Şimdi biz burayı da yeni burduk. 6 sıra sonunda tekrar buracağımızda ben size orayı tekrar göstereceğim. Bu şekilde burayı da zaten düşüreceğiz. Şimdi bu şekilde aynen devam ediyoruz. Burayı her iki sırada, burayı her iki sırada çeviriyoruz. Burası zaten aynı şekilde gidiyor. Bir 6 sıra sonunda da saç örgüsünü yapacağız. Bu arada da kesimleri unutmuyoruz. Evet, şimdi biraz daha örmeye devam edelim. Evet, şimdi saç örgüsü için tekrar üçüncü kez, yani 1, 2, 3. burgumuzu yapacağız ve şişteki 8 ilmeğimizi çıkarıyoruz. Sağ şişimle içteki 4 ilmeği, sol şişimle de dıştaki 4 ilmeği toplayacağız. Ve yine düz bir şekilde burayı örüyoruz.
Her 6 sırada, yani bu burgudan sonra geri dönüş sırasını saymıyoruz ve onun üzerine 6 sıra, yani 3 defa gidip geldikten sonra tekrar saç örgümüzü bu kez diğer tarafından buracağız ve bu dönüşümlü olarak böyle devam edecek. Ta ki şapkamız bitinceye kadar saç burgularımız her 6 sırada bir burulacak. Evet, şimdi iki tersimizi de örüyoruz ve buradaki örneğimize devam edeceğiz. Bakın saç burgumuz da böyle üçlü bir şekilde görünmeye başladı. Evet, bu sırayı şimdi ters örüyoruz. Arkadan kesmelere devam ediyoruz. Şimdi epey bir 18 ilmeğe kadar düşünceye kadar bir örelim ve daha sonra buradaki eksilen ilmekleri nasıl yerine koyacağız onu zaten hep birlikte yapacağız yine ve tepemizi de oluşturacağız onu yaparken. Tekrar sağ şişimle içtekileri, sol şişimle de dıştaki 4 ilmeği alıyoruz ve takıyoruz şişimize. Şimdi tepemizi de artık oluşturacağız bu sırada çünkü orada 18 tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi bunları örelim saç örgülerimizi. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Kalan 4 ilmeğimizi de buradan örüyoruz. 2 tersimizi örüyoruz. Şimdi burada ilmeklerimizi ters örüyoruz. Örgü yönümüze devam ediyoruz. Evet, tepemizdeki saç örgüsünden sonra saydığımızda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18 tane ilmeğimiz kaldı. Evet, şimdi bizim bu tepe bölümümüzde kesimden dolayı bakın kese kese böyle yarı ilmeğimiz burada eksilmiş oldu ve şimdi biz buradaki düz olan bölümden aynı zamanda tepeyi de oluşturacağız ve oradan ilmek çıkaracağız. Ne kadar ilmek çıkaracağız? Tam kestiğimiz kadar ilmek çıkarıyoruz. Yani 18 tane ilmek çıkararak tekrar burada biz 36 ilmeğe ulaşacağız en başlangıçtaki rakamımıza.
Evet, şimdi biz buradan 18 ilmek çıkardık ve bakın burada tepemiz de aynı zamanda çıkmış oldu. Şimdi zaten işlem sürekli aynı devam ediyor. Yine biz buradan örneğimize sadık kalıyoruz. Bakın burada bir ters çizgimiz olduğu için burayı düz örerek devam ediyoruz aynı zamanda. Ve böyle oradaki çizgimizi de bozmamış oluyoruz. Evet, bakın şimdi yine 36 tane burada ilk başlangıçtaki kadar tepe ilmeğim var ve yine buradaki düzlerin yanından biz kesmelere aynı şekilde hiç burada aksaklık yapmadan kesmelere devam edeceğiz. Ve tekrar buradaki ilmeklerim 18 ilmeğe düşünceye kadar, bu bizim birinci dilimimiz. 18 ilmeğe düştüğümüzde tekrar tepeden toplama yapacağız. Aynı şimdiki yaptığımız gibi. Ve yaklaşık 5 dilim meydana getireceğiz o şekilde. 5 dilimin sonunda da zaten beremiz tamamlanmış oluyor. Diğer taraflar zaten aynı şekilde devam edecek. Sadece her 18 ilmeğe düştüğümüzde unutmuyoruz. Tepemizi tekrar eksilttiğimiz kadar topluyoruz. Ve topladıktan sonra da bakın böyle bu toplanmış hali ve böyle burada kendiliğinden zaten bir tepe oluşmuş oluyor. Bakın böyle baktığınızda. Evet sevgili örgü severler, bakın şimdi biz burada toplam baktığımız zaman 1, 2, 3, 4 kere topladık ve 5. dilimimizi de tamamladık. Yani toplam böyle baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5 tane dilimimiz oluştu ve artık beremiz de tamamlanmış oldu. Böyle baktığımızda şu şekilde tepemizde oluşmuş oldu. Saç örgümüz de çıktı. Evet, şimdi biz burayı keseceğiz artık. Burada yine 18 tane ilmeğimiz kaldı. Artık burayı toplamıyoruz. Toplamadan kesip bitirip buraya onu dikişle yerleştireceğiz. Ve bunun için de yine buradaki ikinci sıramı tamamlayacağım tabii ki. Hemen oradaki ilmekleri hem öreceğim. Şimdi bu sırayı hemen örerek tamamlıyorum. Ön yüze geliyorum ve ön yüzden tüm ilmeklerimi kapatıyorum. Şimdi hemen bir örelim. Ön yüzden keseceğiz. Oradaki çünkü bir sıramız dikişe girecek zaten.
Evet, şimdi buradan düz örerek ilmeklerimizi kapatabiliriz. Yine üzerinden atlatarak böyle rahat bir şekilde tüm ilmeklerimizi kesiyoruz. Bir örüyoruz, bir üzerinden atlatıyoruz. Bir örüyoruz, bir üzerinden atlatıyoruz. Evet, sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimizi bu şekilde kapatalım. Evet, şimdi beremizin ters yönünü çevirelim içe doğru. Ve buradaki ön bant bölümünden dikmeye başlıyoruz. Buradaki saç örgülü bölüme dikkat ediyoruz. Tam üst üste getirelim. Evet, normal makine dikişi gibi dikeceğiz. Böyle yarım santim içeriden dikmemiz yeterli gelecek. Evet, şimdi burada bakın böyle bir üçgen bölüm var. Onu da bu şekilde buradan ölçüyoruz bu şekilde. Bakın böyle zaten yeri belli ve buraya bir iğne takıyoruz. Bakın bu buraya yerleşiyor. Bu kalan da zaten buraya yerleşecek ve oradaki tepe bölümünde tamamlamış olacak aynı zamanda. Şimdi yine aynen dikmeye bu şekilde devam ediyoruz. Orayı iğneledik kaymasın diye. Hem de dikişimiz kaymamış olacak. Evet, bu kalan bölüm de zaten buraya yerleşiyor. Körüklü olan bölüm bu. Evet, burası da dikilmiş oldu. Tamamdır. Ve beremizi çevirebiliriz artık. Bakın diktiğimiz bölümde aynı, hiç belli değil. Yani buradaki işlemle aynı bir şekilde durmuş oluyor. Ve tepemizde böyle şöyle bir şekil almış oldu. Yani 1, 2, 3, 4, 5 tane dilimimiz oluşmuş oldu. Evet, isterseniz çok hafif buhar verebilirsiniz. Biraz hafif arkaya doğru sarkabilir o zaman hem. İsterseniz de vermeden böyle daha sıkı bir bere olarak kullanabilirsiniz. Projemizin daha sonuna geldik. Başka projelerde yeniden görüşmek üzere. Bizlere yorum yazmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmayınız. Sevgi dolu örgüler diliyorum.